Her yerde yemek programı var. Her yerde sabahın 5'inde nasıl omlet yapılır, öğlenin 12'sinde makarna yapmanın 150 şekli. Gece saat 12 olmuş, 1 olmuş, 2 olmuş, yaprak sarması daha kaliteli nasıl sarılır? Ama işte bu yemek programlarımızın beynimizde yarattığı bir etki var. Bir önce çektiğim zayıflama videosuna ithafen bu videoyu çekmek zorundaydım. Birçoğumuz bunu fark edemesek de yemek programları beynimizde gerçek yemek yeme deneyimine çok yakın bir etki yaratıyor. Bilimsel olarak buna duyusal simülasyon deniyor. Yani beyin görüntü ve ses yoluyla tat, koku ve dokunma hissini simüle ediyor, taklit ediyor. Bir şef tereyağını tavaya attığında çıkan o cıs diye ses bizim beynimizdeki tat almayla ilişki sinirleri harekete geçiriyor. O yüzden midemiz gurulduyor, elimiz mutfağa gidiyor. Yani aslında yemek programları görsel yemek yeme deneyimi sunuyorlar bize. Bu da özellikle stresli, yalnız veya yorgun bireyler için bir tür duygusal rahatlama yaratıyor. Bu işin sosyal öğrenme ve özdeşleşme tarafı var. Bir diğer nedenimizdir özdeşleşme. Bandura'nın sosyal öğrenme teorisini hatırlatmak isterim bilenlere, bilmeyenlere de anlatayım. İnsan gözlem yoluyla öğrenir. Yemek programlarında izleyici sadece tarifi değil, davranış biçimini de öğrenir. Şefin sabrı, ekip çalışması, hata karşısındaki sakinliği, hepsi izleyicide bir model oluşturuyor. O yüzden master bilmem ne de ağlayan bir yarışmacıyı gördüğümüzde biz de duygulanıyoruz. Çünkü orada sadece yemek değil, bir dönüşüm hikayesini izlettiriyorlar bize ve içten içe düşünüyoruz. Belki ben de yapabilirim. Bir de düzen arayışı var. Kaosun içindeki o kontrolden bahsedelim. Modern yaşam karma karışık ama yemek programları bize çok kontrollü bir evren sunuyorlar. Her şey müthiş bir düzen içerisinde. Bir saat içindeki karmaşayı da düzene çeviriyor. Ham maddeyi bir esere dönüştürüyorlar. Bu insanın en temel ihtiyaçlarından biridir. Kaosu anlamlandırmak, bir tabak hazırlamak aslında bir hayat metaforu. Karıştır, dene, sabret, yak, yeniden yap, tekrar başa dön ve sonunda bir şey olur. İşte o olma hali izleyicide bir kontrol hissi yaratıyor. Sanki kendi hayatını toparlıyormuş gibi hissediyor. Enteresan değil mi? Ama böyle. Yemeğe bakalım. Yemek duygusal bir ritüeldir. Yemek yemek sadece bir ihtiyaç değil. Bir ritüel, bir seremoni, birini doyurmak sevgidir, paylaşmaktır, sen varsın demektir. Eskiden bu ritüeller sofrada yaşanırdı. Şimdi ekranlarda yaşıyoruz. Artık birlikte yemek yapmıyoruz biz. Birlikte izliyoruz. İşte bu modern insanın yalnızlıkla kurduğu en masum ilişkilerden biri bence.
Birlikte yemek yiyemediğimiz insanlarla aynı yemek programını izliyoruz. Telefonlaşıyoruz. Bunu şöyle yaptı, şunu şöyle yaptı, içine bunu koydu, ben de yaptım, o yoktu ama olmadı ama oldu. Ve sanki bir sofra topluluğu oluşturuyoruz. Ekran yeni yemek masamız haline geldi, farkında mısınız? Peki bu izlenme rekorlarının arkasındaki psikolojik döngü neyin nesi? Neden bu kadar çok izleniyor? Cevap vereyim. Haz, statü ve kaçış. Haz, beyin dopamin salgılar, görsel olarak bizi doyurur. Statü, ben de böyle tabaklar yapmalıyım dedirtir. Bir de kaçış var. Bir süreliğine kendi hayatımızdan uzaklaşırız. Odağımızı ve konsantrasyonumuzu yemeğe veririz. Ortaya bir şey çıkarmaya, bir şey yaratmaya, bir şey icat etmeye. Yemek programları aslında bir tür günlük meditasyon açıkçası. Ama aynı zamanda da modern bir illüzyondur. Çünkü o programlar bize sadece yemeği değil, başarıyı da pazarlar. Kusursuz tabaklar, mükemmel mutfaklar. Oysa gerçek hayatta <laughs> mutfak karışık, tabak kırılır, yemek yanar. Orada kullanılan malzemeleri kaç evde kullanılabilir yapabiliriz? Tüm malzemelerin en kalitelisi kullanıyor. Tabağın en kalitelisi var, tavanın en kalitelisi var. Sebzenin, etin, baharatın en kalitelisi var. Ya utanmasak oradaki ateşin kalitesi bizim evdekilerden daha iyi diyeceğiz. Ve biz o mükemmellikte kendimizi aramaya devam ediyoruz. Bak, bir süre sonra ilgi azalır. Bir zaman sonra o büyü bozulur. Neden? Çünkü beynin aynı uyaranı tekrar tekrar aldığında dopamin yorgunluğu yaşamaya başlar. Artık şaşırmaz, tat almaz, heyecanlanmaz. O ilk sezondaki vay be ne yemek yaptı anasını satayım hissi kaybolur. Aynı müzik, aynı jüri, aynı dramatik müzik geçişi. Artık izleyici sonucu tahmin edebiliyor ya. Ve heyecan öngörülebilirliğin içinde ölmeye başlıyor. Bu noktada izleyici yeni bir haz nesnesi arıyor işte. Yeni bir format, yeni bir şef, yeni bir dram. Ama aslında aradığımız hep aynı. Duygusal tatmin. Çünkü televizyona elimizi sokup yemeği yemiyoruz. Buradaki tatminin tek yolu duygusal olarak tatmin olmak. Şimdi bir alt başlık sosyal medya doygunluğu ve kimlik tükenmesi diyelim. Bir başka sebep sosyal medya. Artık programı izlemeye gerek yok. En dramatik sahneleri 30 saniye kesitlerle internette görüyoruz. Yemeği yere düşürdü. Jüri şokta. Bu kısa dopamin patlamaları ana programın etkisini yok etmeye başladı. Uzun soluklu tatminin yerini hızlı tüketilen duygular almaya başladı. Sonuç ne? İzleyici artık duygusal doygunluk değil, duygusal atıştırmalıkların peşinde.
Peki yemek üzerinden bir kimlik inşası var mı? Var. Modern insan artık yemek yiyen değil, yemeği sahneleyen bir varlığa dönüşmüş durumda. Instagram'da tabaklar, estetik mutfaklar, minimalist sunumlar. Ya bunların hepsi birer kimlik göstergesi. Ne yiyorsan osun sözü artık ne paylaşıyorsan osuna dönüştü. Yemek programları da bu kültürün bir yakıtı haline geldi. Dışarıda yemeğe gidiyorsun, yemeğin fotoğrafı çekmeden yenmiyor. Evde bir yemek yapıyorsun, yemeğin fotoğrafı çekmeden yenmiyor. Yani artık yemeği fotoğraflamadan yiyemiyoruz biz. Çünkü mutfak bir sahneye, şef bir aktöre, izleyici de bir eleştirmene dönüştü. Ama bu sahnede bir şey eksik kaldı. Samimiyet. Bak, gerçek yemek kokusu yok. Gerçek sofranın gürültüsü yok. Ve gerçek yemek sohbeti yok. Yani aslında olmayan şey insan. Bu işin duygusal yorgunluğu var bak. Görsel ziyafetin bir bedeli var. Uzun sezonlar boyunca aynı heyecanı arayan izleyici sonunda duygusal olarak yoruluyor, yorulacak. Çünkü beynin ödül sistemi sürekli daha fazlasını ister. Daha gösterişli tabaklar, daha fazla gözyaşı, daha fazla rekabet. Ama bir noktadan sonra hiçbir şey yetmiyor. Bu durum tıpkı aşırı tatlı yemeğe benzer. Bak, ilk lokma mutluluk getirir, sonrası mide bulantısı. Yemek programları da işte böyle. Görsel doyum bir süre sonra duygusal açlığa dönüşüyor. Sonuca gelelim mi? Açlık doyurulmaz, sadece duygular bastırılır diyebiliriz. Yemek programlarını izlerken fark etmeden biz şunu yaparız. Karnımızı değil, duygularımızı doyurmaya çalışırız. Yalnızlık, stres, yetersizlik duygusu. Ya bak, bir şefin tabağında, bir yarışmacının hikayesinde kendimize bir ilaç arıyoruz biz. Bulsak da bu ilaç geçici. Çünkü asıl açlık midemizde değil, ruhta. Yani o programı seyrettikten sonra su içinde bir yoğurtla 3 günlük ekmekle karnını doyuruyorsun zaten. Kaç kişi o programlardakinin aynısını evde yapıyor? Yapsa bile jüri mi var? Yemek programları bize bir şey öğretti bak. İnsan sadece ne yediğiyle değil, neyi neden izlediğiyle de kim olduğunu gösterir. Ve belki de asıl soru şu: yemek programlarını mı izliyoruz? Yoksa kendimizi mi izliyoruz? Gerçek sofralara dönebilsek, ekranı kapattığında birini arayıp gel birlikte yemek yapalım demeyi unutmamalısın. Çünkü ekran doyurmaz, insan doyurur. Ve hiçbir program bir sofra kadar gerçek değildir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Abone olmanızı bekliyorum.